Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile yine sizin karşınızdayım. Bugün sizlere çok güzel bir ipucu ile geldim. Bugün sizlere birisinin bizi WhatsApp'tan engelleyip engellemediğini nasıl öğreniriz, anlarız. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce size bunu aktarmaya çalışacağım. Öncelikle
WhatsApp.
WhatsApp'a giriyoruz.
Ekran gizlendi. Sohbet filtreleri gösteriliyor.
Sonra buradan engellendiğimizi düşündüğümüz kişinin profiline giriyoruz.
Geri. Mustafa Can son görülme bugün 18.
Bu benim arkadaşım. Örnek olsun diye şu an onun profili üzerinden göstereceğim. Profiline giriyoruz. Kişi bilgisi. Sonra buradan
D, M, B, S, S, Ses, S, ses, ses, S, S, ses, ses, D, medya.
bir saniye.
Şifreleme mesajlar ve aramalar uçtan uca şifrelidir. Doğrulamak için dokunun.
Bu seçeneğe tıklayacaksınız. Şifreleme, mesajlar ve aramalar uçtan uca şifrelidir. Doğrulamak için dokunun diyecek. Buraya tıklayacaksınız. Ve birazcık bekliyoruz.
Uçtan uca şifreleme otomatik olarak doğrulandı.
Derse eğer, çok şükür arkadaşlar, o konuştuğunuz kişi sizi engellememiştir. Peki ya engellemişse onu nasıl anlayacağız dediğinizi duyar gibiyim. Onu da şöyle bir saniye hemen onu da göstereceğim.
S, daralt. Düğme, dar, G, A, durak, durdu.
Onun için de arkadaşlar şöyle yapacağız. Yine bizi engellediğini düşündüğümüz başka bir arkadaşımızın WhatsApp profiline gideceğiz. Kişi bilgisinden şifreleme, mesajlar ve aramalar uçtan uca şifrelidir. Doğrulamak için dokunun seçeneğine tıklayacağız. Eğer
WhatsApp.
Bir saniye. Heh. Eğer
Lütfen başka bir yolla doğrulayın. Uçtan uca şifrelemeyi şu an için otomatik olarak doğrulayamıyoruz.
Hatası verirse geçmişler olsun arkadaşlar. Bu kişi sizi engellemiştir. Veyahut şöyle bir ihtimal de olabilir. Bu kişiyle hiç mesajlaşmamışsınızdır. Hiçbir şekilde mesajınız olmadığı için de bu hatayı veriyor olabilir. Ama bu engellendiğinize de işarettir arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, fikirleriniz varsa, düşünceleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Eğer anlatım esnasında bir sürçülisan ettiysem affola, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.